yakalandım mabedinin ruhuna. Gördüğüm bu en derin muamma. Dışı soğuk, içi sıcak dilemma. Gel gönlümün tahtına. Derdi dermanından güzel alın yazım. Sevgi köşkümün pembe rüyası gün batımım. Girdabımın rüzgarısın. Nasılsın? Telaş ile koşuşturdum kalbinde. Bir o yana, bir bu yana ritminle. Sevgi, saygı, sadakat ve güvenle. Sapladığın ok yarası yerinde.